Evet, selamlar sevgili YouTube ve takipçilerim. Bugün sizlerle beraber Uncharted 4 Bir Hırsızın sonuyla karşınızdayız. Unutmadan like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayınız. Söylüyorsunuz, hemen başlayalım. Bakalım hadi Uncharted serimiz başladı. Uzun süredir benden Uncharted bekliyordunuz.
İleride harabeler görüyorum.
Bekleyin, neymiş bir bakacağım.
Evet.
Victor, bu aralar yolculuklara yine devam mı?
Öyle sayılır. Kendime bilgisayar masasından uzak işler seçmeye çalışıyorum.
Nathan'la da şeyi konuşuyorduk. Bizim işlerin nasıl da internete kaydı işte. Eminim ama artık malı elinden çıkarmak için bayağı bir seçeneğin var.
Tabii ama müşterilerimle yüz yüze görüşmeyi tercih ediyorum. Elektrik almaya çalışıyorum. Antika ustası 37 lakaplı biriyle mesajlaşırken oldukça zorlanıyor olmalı.
Buralarda pek bir şey yok.
Anam burada hiçbir şey yok lan. Mehmet konuşabilirsin, çekinme çekinme.
Soner.
Konuş konuş, çekinme.
Tamamdır. Soner, senin oynadığın oyunun adı ne?
Uncharted 4
Evet.
Dikkate değer bir şey yok.
Bir hırsızın sonu.
Hadi yola koyulalım.
Hmm. Kaçıncı görevdesin?
10.
Şansımızı da katarsak bu volkanın biz oradayken patlama ihtimali var.
10'muş.
Sıfır. O sönmüş bir yana. Güven bana. Bir volkana gidiyoruz dediğimizde ilk araştırdığım şey bu. Ve en ucuz 4x4 kiralayan yerlere bak.
Bekle Sully. Yani gerçekten oturup bir şeyleri araştırdığını mı söylüyorsun?
Soner adamdır arkadaşlar.
Hep sen ukalalık taslayacak değilsin ya evlat.
Onu izleyin. Bu videoya kaç like gelsin? 1000 like gel.
Vallahi çok uzun tutmayacağım. Sadece birkaç dakika tutacağım.
Bu videoya 1000 like gelir mi?
Efendim?
Bu videoya 1000 like gelir mi?
Anlamadım, daha söyle.
Bu videoya 1000 like gelir mi?
Vallahi hiç belli olmaz ya. Ama hani sevenler yani var.
Bence de belli olmaz. Sen adamsın kral, sen zaten seviliyorsun yani. İçeriklerin kaliteli. Videoların iyi. Oynadığın oyunlar güzel. Yani senin içeriklerin güzel.
İşte senin çürük diyebileceğin türden bir köprü.
Arkadaşlar bol bol izleyin videoları. Sonra Reis'e bir şeyler yapın yani. Videolar izlemek çok önemli. Hani bir de sonuna kadar izleseniz daha iyi olur arkadaşlar.
Burada ben nereden gideceğim lan?
<laughs>
Sağda buldum.
Ha, buradan gidebiliriz galiba.
Hikaye oyun adamdır.
Bu 4
Hadi hadi tatlım. Hadi yürü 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 yürü.
4x4'e bak lan. Öküz gibi. Çok yavaş gidiyor.
Başardım.
Hmm.
Pekala evlat. Sakın aşağı düşmeyin.
Hey yavaş. Ağır ağır. Ortadan sür.
Evet, yalnız aracı ben mi sürüyorum, siz mi sürüyorsunuz? Sorun yok. Sorun yok. Her şey yolunda.
Aman tanrım.
Korkma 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 Victor, korkma. Victor Sullivan, korkma.
<laughs>
Burada uzman bir keşiş
Soner,
Dost doğru ileri.
var.
Soner bu video ne zaman gelir YouTube'a atarsın?
Birkaç dakika sonra hazır olur.
Tamamdır.
Ekran kartı çok derece olmamış. Sonra seçenekler, gelişmiş grafikler,
Hmm.
ultra'da değil, yüksekte olsun. Değişikliklere bir uygula.
İşte bir yere varamayacağız. Sık sık sık.
Burada sürtünme lazım.
Kaliteli içerikler çok önemlidir. Soner'i hakkını veriyor arkadaşlar bence. Bu videoları o yüzden sonuna kadar izlerseniz gerçekten Soner'i
Nathan, kayaları dene.
Tamam tamam.
sevindirirsiniz. O yüzden
Ha kayalar.
like atın, yorum yapın, bir şeyler yapın bu videoyu. Like'ları abone olun, yorum yapın.
Sakın kayayım deme.
Pekala, sanırım bu işi çözüyorum. İşte böyle. <laughs>
Oh, tanrım.
Buradan gitmeyeceğiz.
HikayeOyunTV.
Ne yapacağız bize şimdi ana burada?
<laughs>
Hey, dikkat et evlat.
Bak lastik izleri. Buradan geçmiş.
Hey, yukarı bak. Tepede. Kule gibi bir şey var.
İşte şimdi oldu.
Hey Victor. Kiralama elemanıyla neyi tartışıyor?
Ha, kardeşin 4x4'te vinç olması için ısrar et.
Yani vinç olunca tamam sorun yok da mesele süspansiyon olunca mı olmuyor? İyiymiş.
Hey, vinç önemli. Arazide gidiyorsun. Yağmur yağabilir, çamur olabilir.
İddiaya varım bu lanet yolu aşacağız ve o vinci bir kere bile görmeyeceğiz.
Tamam, sıkı tutunun.
Ama... Hey, biraz ağırdan al ya.
Evet.
Çözdün mü Soner?
Çözdüm çözdüm.
Helal.
Hadi. Ulan ne zorlu bir araçmış. Parkurmuş lan bu.
<laughs>
Nathan, yani diyorsun ki Avery, Chew ve diğer önemli korsanlardan bazıları hazinelerini depolayıp buraya geldi. İyi de neden?
Kim bilir? Belki koruma içindir. İngiliz yetkililer hemen arkalarındaydı.
Tabii. Belki saklanmalarını sağlamış. Yani bu adamın bir şeyleri saklamada usta olduğu belli.
Hadi gidip şu kuleye bir bakalım.
Seninle geliyorum.
Gel bakalım hadi.
Yüzlerce yıllık bir şeye göre bayağı iyi durumda görünüyor.
Evet. Bu harabeler Avery'nin döneminden. Sam, baksana.
Soner, GTA 4'e ne zaman devam edeceksin?
Bu Christopher Condent'ın mührü, Kızgın Ejderhan'ın
Efendim.
GTA 4'e ne zaman devam edeceksin?
kaptanının Avery'nin döneminde Madagaskar dışında faaliyet gösteriyordu.
Ne oldu?
GTA 4'e ne zaman devam edeceksin?
Belki de Avery korsan kaptanları topluyor.
Ona az kaldı.
Ne için?
Rise of the Tomb Raider'ı bitireyim.
Gözlem için mi?
Ona da
Bu hiç mantıklı
Hı.
devam edeceğim.
gelmiyor.
Evet, gelmiyor.
Hı, tamamdır.
Belki de her kaptan bir kuleden sorumluydu ve kulelere adam tahsis ediyorlardı. Mevzu her neyse, turumuzun son durağının burası olmadığı kesin.
Şimdi burada herhangi bir yerde kanca manca var mı? Ha, tam karşıya tıkladık. Ha tamam. Taşa da çıktık. Sen.
Ha, ağaç gövdesi soyulmuş. Bu ağacın çevresinde bir şeyler sarılıymış.
Evet.
Efendim.
Yok hayır Samet demedim. Evet dedim, evet.
Ha.
Evet. Ben şimdi anladım.
Hı. Öyle deyince ben de Samet diyor anladım.
Yok yok.
HikayeOyunTV çözdü arkadaşlar. Hayırlı olsun.
Hey, aracımızda bir vinç olduğunu biliyor muydun?
Hayır, cidden mi?
HikayeOyunTV çözdü.
Bilmiyorum. Peki vinçle ne yapacaksın?
Tam emin değilim.
Vinciyi buraya bağlayacağım.
Ah, işte bu iş görür.
Vinci buraya bağlayacağım.
Hop, hop.
Pekala, eğlenceli görünüyor.
Soner yaptığını kral gibi yapar.
Göründüğünden daha dik. Tamam, hazır mısın?
Frene bakalım.
Hadi başlıyoruz. Yavaş. Yavaş. Gördüğün gibi Sam, vinç aldığımıza değdi.
Bir tepeyi aşabildik. Bence parasını pek çıkaramadık.
Yani henüz değil. Küçük galibiyet bunlar.
Evet tamam, ben büyük olanları kutlayacağım.
Tamam. Aracı da çıkardı. Kaç dakika oldu? Göremiyorum.
Gözleriniz bayram etsin beyler.
Vay canına.
Olağanüstü.
Kartala bak kartala.
Düşünsene, baskıcı bir hükümetten çok uzaklara kaçıp varlıklı bir korsan olarak buraya geliyorsun.
Hı
<laughs> Zavallı mazlum korsan. Tek istedikleri şey huzur içinde öldürmek ve yağmalamak.
Hayır, hayır, özgür bireyler olarak yaşamaktı.
Yani toplumdan uzaklaşmak için bir yer seçecek olsaydın aklına burası gelmezdi herhalde.
Buradan değil. Dön.
Bu volkana ulaşmak ne çok zamanımız var.
Sabır Peter, sabır. O korsanlar buraya nasıl geldiler biliyor musun? İngiltere'den başlayıp Brezilya'ya yelken açtılar ve ardından Atlantik'e dönüp Güney Afrika'ya geçtiler.
Sam.
Ve bunların hepsini de kağıtla, taslaklarla ve yıldızlara bakarak çözdüler.
Hey, eski bir denizciye denizin inceliklerini öğretiyor.
Demek istediğim buraya bayağı kolay geldi.
Öyle mi? Ha, yine de epey bir uzun sürdü.
İyi, FPS'imiz de güzel. Lan dur, bunda FSR özelliği vardı, bir dakika. Seçenekler. Görüntü. Sende FSR vardı değil mi? FSR kalite.
hı.
Ha. Tamam. Uygula. Ha şimdi yükseldi FPS.
Hey Nathan, şuradaki mağaraya bak.
Nerede?
Ah, şuna bakar mısınız?
Siktir. Dur, dur.
Oradalar. İşte
Durum nedir?
askeri kıyafetler dolanıyor.
Nadine'in adamları mı?
Evet.
Ah siktir ya.
Nadine Hanım'dan başka kim olacak?
Anlaşılan eski bir koloni karakolu bulmuşlar.
Ama yanlış olanı değil mi?
Bu iyi haber.
Yani bir de kötü haber var.
Volkan'a giden tek yol oradan geçiyor.
Aman be, sıçtık. Tepelerine bineceğiz yani.
Planın nedir Nathan?
Siz bana uyun yeter.
<laughs> Oo, bir de sniper var oğlum, biz büyük sıçtık.
Abo Soner ne yapacağız? <laughs> Soner ne yapacağız?
Neyse vedim sevgili YouTube ve takipçilerim, arabayla geldik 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 geldik. Bayağı bir yoru teptik. Unutmadan lütfen like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayınız.
Evet.
Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Allah'a emanet olmayı. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler dilerim. Bay bay. Görüşürüz. Seviyorsunuz. İyi akşamlar.
Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin?